Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Almanya çok güzel bir şey yaptı. Aslında Almanya'da tren ve otobüs biletleri çok pahalı. Çok pahalı olduğu için insanlar daha çok bu trenleri, otobüsleri, araçları kullansın diye bütün e, biletleri üç ay boyunca Haziran, Temmuz, Ağustos dokuz euro yaptı. Ben de şimdi beş dakika önce şu dokuz euroluk biletimi aldım. Göstereyim. Eğer bu bileti kullanmak istiyorsanız yanınıza kimliğinizi taşımanız gerekiyor ve şuraya şu alttaki çizginin üzerine isim ve soy isminizi yazmanız gerekiyor. Evet, ben de şu an Hamburg Eidelstedt'ten Harburg'a yolculuk yapacağım. Toplam otuz dokuz dakika annemlere gidiyorum. Evet, havada çok nadir ama bugün muhteşem bir hava var. Gerçekten herkes tişörtlerini, elbiselerini giymiş, yola çıkmış. Biletler de dokuz euro. Bileti olan yetişkinler yanında üç tane çocuk götürebiliyor. on iki yaş altında. üç tane çocuğunu yanında e, ücretsiz götürüyor. Evet, şurada bir aile var. Arkamda ailecek gezmeye çıkmışlar. Evet, sizlere bu aylık biletlerin normal fiyatını da şurada gösteriyorum. Eğer bir aboneniz varsa, e, aylık biletinizi önceden aldıysanız bu dokuz euro ile kalan farkı geri alacaksınız.
Nächste S drei Richtung Buxtehude in voraussichtlich sechs Minuten aufgrund einer Weichenstörung.
altı dakika. E, Hamburg Hauptbahnhof'tan geçeceğim. Bakalım orası ne kadar kalabalık olacak. Normalde de kalabalık zaten ama Instagram'da kısa kısa videolar gördüm. Tıklım tıklımmış. Bakalım gerçekten tıklım tıklım mı? Tişörtümü de giydim. Oh mis. Evet, bu biletle Almanya'nın her yerine gidebilirsiniz. Almanya'da bu maskeler aslında kalktı. Ama maalesef e, toplu taşımalarda bu maskeleri takmamız gerekiyor. Size böyle Hamburg'un böyle geçtiğim yerlerden biraz biraz göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım, yolculuk başlasın.
Şimdilik dolu değil trenler.
Nächste Station, Stellingen Arena.
Please exit here for Wiener. Doors will open on the left.
S, Buxtehude, Ausstieg links.
Ich nicht, ist mir eigentlich auch relativ egal. Ich weiß nur, dass ich hier stehen bleiben soll und das werden wir jetzt auch tun.
Sorun varmış merkezde. Yaklaşık on beş dakikadan beri olduğumuz yerden, olduğumuz yerdeyiz yani.
Äh, fahren wir halt nicht, weil das Anweisung der Zentrale ist.
yirmi dakika oldu.
Im Umkehrschluss, wir sind der erste Zug, der wohl, wenn wir so weit sind und Fahrt kriegen. Das heißt, hier vorne, es leuchtet immer noch ein bisschen rot.
Ausstieg rechts. Ausstieg rechts.
Merhaba. Bir tane kırmızı gül alacaklar.
Bir tane hangisinde?
Şu olsun.
Santim mi uzun bir tanesi?
Olur. Hı hı.
Evet.
Teşekkürler. Hayırlı işler. Anacığıma bir tane gül aldım şimdi. Evet arkadaşlar. Tren yolculuğumuz bu kadar. Ee, daha saat çok erken. Öğlenden sonra akşama doğru daha da çok kalabalık, kalabalıklaşacak. Evet, şimdi ben otobüse binip annemlere devam gideceğim. Daha biraz bir yolum kaldı. Göstermiştim, kırk üç dakikaydı galiba. kırk üç dakika oldu bir saat. İşte bir saat yani baya bir kaos var. Evet, tren yolculuğumuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.